Pump.fun platformu artık ölüyor gibi. Ama insanlar bazı coinlerden hala 100-200 dolar koyup milyonlarca dolar kazanmaya devam ediyorlar. Peki meme coin furyası artık geçti mi? Buradan para kazanamayacak mıyız? Ben pek öyle düşünmüyorum. Çünkü zamanında aldığım o 200x'in birçoğu meme coin ön satışlarından geldi. Ve bunu da tek bir yerde yapıp aynı zamanda airdrop'ta üzerine kazanabileceğiniz daha önceden bahsettiğim bir platform. Fakat sadece bu değil. Şu düşüş döneminde daha geçen gün yazdım. Büyük etkinlikleri özellikle şu dönemde yapmaya çalışıyorum diye. 15.000 20.000 TL'lik totalde etkinlikler de geliyor. Onun bir kısmı bu bölümde. İki arkadaşımıza yaklaşık 50'şer USDT vereceğiz. Yani neredeyse kişi başı 2000 TL olacak. Bundan bahsedeceğim. O yüzden daha fazla vaktinizi almayacağım şimdi. Şöyle algoritmayı çalıştırmak için bir like'a basalım. Ondan sonra da bölüme ilerleyelim. Haydi. Arkadaşlar söylüyorum ya sizlere, düşüş dönemlerinde daha da fazla yanınızda olmaya çalışıyorum. Bu tarz etkinlikler yapabileceğimiz şeyleri daha fazla anlatmaya çalışıyorum ki bir nebze de yardımcı olabileyim size diye. Bu bölümde de söylediğim gibi 50'şer dolardan yaklaşık 2000 TL yapıyor kişi başı bir etkinliğimiz var. Yapılacak şeylerden birazdan bahsedeceğim. O yüzden videoyu takipte kalın. Daha fazla böyle içerikler istiyorsanız, çekilişler istiyorsanız da yorumlara yine yazabilirsiniz. Şimdi başta da söylediğim gibi Pump.fun artık yavaş yavaş kapıları kapatıyor gibi. Yani insanların bu meme coin'e olan para yatırması, çılgınlar gibi kullanması bu geçiyor gibi. Peki meme coin'ler tamamen ortadan kalkacak mı? Ve para kazandırma potansiyelleri bitiyor mu? Ben pek öyle düşünmüyorum. Sebebi şu. Bakın CoinMarketCap'e gittiğimizde yaklaşık 13 milyon tane token var. Yani bunların %90'ı neredeyse son yıllarda gelmiş olan meme coin çöplüğünden bahsediyoruz. Bunun çoğunluğu artık yapılmazsa, ortadan kalkarsa böyle meme coin'ler genel olarak paranın sağlam projelere, altcoin'lere ve belki de sonrasından çıkabilecek tek tük meme coin'lere, ön satışlara, belki büyük platformların şaka tokenlarına kayacak. Hani herkes öyle senin benim gibi artık para getirmediği için yapmayacak bu token'ı. Bu yukarı doğru fişeklemeyecek artık, bu rakamdan bahsediyorum. 13 milyon neredeyse olmuş token'dan. Bu olmayacak da içeri gelen para daha tek tük projeye yayılacak. Bu yüzden de zaten boğa boğa diye bekleyip duruyoruz yükseliş gelecek diye. Ama para öyle bir yayılıyor sonra piyasadan çıkıyor ki bu gelmeden zaten bitmiş oluyor. İşte bunun önüne geçebilirsek arkada kalanlar, hala bir şeyler yapmaya çalışanlar, şaka token olsun veya olmasın. Ben iki tarafa da yatırım yapıyorum zaten, küçüklü büyüklü. Bu şekilde onların geleceğine de, kriptonun geleceğine de yarayabilir. Ekranda da görüyorsunuz zaten adam 200 dolarını yatırmış, hala 1.1 milyon dolar kazanabilmiş buradan. Güzel bir rakam. Bunları duymaya devam ettiğimiz sürece bu tarz şeyler de farklı platformlar olsun. Pump.fun konsepti olmasa bile devam edecek gibi görünüyor. Benim de diyorum ya 200x'in 213, hatta potansiyel olarak şu an 250'ye doğru listelenmeler oldukça göreceğiz bakalım olur mu olmaz mı diye. Doğru gidiyor. Bu x'leri yaptığım yerin çoğunluğu öyle aldığım tek tük kenarda duran zaten listelenmiş tokenlar değildi. Ya da Pump.fun üzerinden olanlar değildi de ön satışlardı genel olarak. Kiminden 5x, kiminden 10x. Maksimum yapabildiğim 163x'ti Sponge Coin'den. Hani bunlarla birlikte topladım ben onları.
Ve çoğunluk ön satışlar. Ama bugüne kadar 120-140 projeye girdiysem onların 8'i 10'u tutmuştur. Bir yerlere gelmiştir. Yine de hala totale baktığınız zaman bütün parayı tek bir projeye yatırmadığım için, hiçbir zaman yapmadığım için kârdayım. Zaten meme coins olay bu konseptle yaklaşmak lazım. Ki onunla birlikte şunu da göstermiş olayım. Zamanında risk ödül diye bir grafik yapmıştım. Burada ödülü daha az olan, büyük borsalara zaten hali hazırda girmiş olan meme coinler. Burada da en tepedeki riski yüksek ama kazanç şansı en yüksek x'li olanlar vardı. Hani potansiyeli %1 ya da hatta işte 200'de 300'de 1 belki olsa bile. Ama o videoda şunu da söylemiştim. Bu tepede arkadaşlar ön satışlar da yer almakta. Girdiğiniz ön satışların daha token'ın çıkıp çıkmayacağını bile bilmiyorsunuz. Genel olarak auditi vesaire varsa ki hani benim kullandığım, birazdan da göstereceğim platformda genelde meme tokenlar bütün auditlerini yaptırıyor vesaire, ön satışlara o şekilde giriyoruz. Ya da büyük yatırımlar almış oluyorlar. Milyonlarca dolar yatırım geliyor. Ondan sonra giriyoruz vesaire. %99'undan biz token'ımızı aldık. Çünkü 60'tan fazla blok zincir kullanılabiliyor. Açıkçası hani işleri kolaylaştırdığı için meme tokenlar da o yüzden de kullanıyorum burayı. Kazanç verdi vermedi. O kısmı tartışılır. Şimdi diyorum ki bu aplikasyon neydi? Bir hatırlayalım. Ben nereye kullanıyordum? Birçoğundan da güzel sonuçlar elde edebildim. Bunu bir hatırlayalım. Ondan sonra ödül kısmına götüreceğim sizleri. Şimdi cüzdan böyle görünüyor arkadaşlar. Ana sayfasına geldiğiniz zaman bu. Burada az önce ben ne dedim sizlere? Meme coinler üzerine bir şey söyledim. Ve bunları bir araya getiren. Şimdi arkadaşlar bana soruyor ya bu kadarını nasıl bulabiliyorum, bir arada nasıl görebiliyorum falan diye. Bakın tokens kısmı var. Bunlara geleceğiz. Hatta bir tane de nasıl ya swap vesaire yapabileceğinizi göstereceğim. Upcoming Tokens kısmı var. Burada Best Wallet'ın kendisi var. Zaten gireceğiz buna da, onu da gösteririm. Daha önce girdiğim biliyorsunuz Wall Street Pepe var. 4 milyon dolar yatırımdayken girmiştim ben oraya. Şu an 40 milyon dolar yatırımın üzerinde. Bakın devam ediyorum. Solaxy, Meme Index, CatSlap, Flockers. Bu Flockers'dan da bahsetmiştik. Hatta yakında bitiyor diye. Bu tarz upcoming yani yeni gelecek tokenların ön satışlarını burada bulabiliyorum ben. Bir arada toplamışlar. Ben de buradan görüyorum ne kadar yatırım aldıklarını da görebiliyorum. Ona göre de kendim gireceksem bazen videolarını yapıyorum burada. Ki birçoğunu aslında burada yaptık. Şimdi buradan ön satışa girebilirsiniz. O meme coinleri Pump.fun'a benzemesinin sebebi bu. Hadi orada meme coin oluşturuyorsunuz. Burada da meme coinlerin ön satışlarını toplamışlar. Biraz daha farklı bir konsept ama bir araya getirdiği için mesela ön satışları seven adam da buradan daha önce para kazanmış olan adam gelir bütün hepsine bakar. Ha ben buna yatırayım, bundan da alayım, bundan da alayım diye birçoğuna aslında yatırabilir. Yani birçoğunu bir yerde bulabilir. Pump.fun'ın aslında kazanmasının bir sebebi de bu. Yani adam mesela meme coinlerin hepsinden kazanamayacağını biliyor. Diyor ki işte binde bir şansım var böyle 100x'ler 200x'ler yakalamamın. Ama 1 dolar diyor ben hepsini atarsam bütün çıkanları, yeni çıkanları bir hafta boyunca atacağım. Ne kadar çıkarsa bu kadar bütçe ayırdım. Elbet tutanlar olacaktır. Burada da bir nevi benzer bir konseptle yaklaşabilir insanlar. Hani bu bir şekilde başarıya ulaştırabilir. Şimdi bunu yaparken zaten bir de üzerine airdrop puanları kazanmış oluyor.
Bu cüzdanı kullandığınız için. Aplikasyonlar, cüzdanlar, bunlardan gelen airdroplar da büyük olabiliyor. Mesela Uniswap'ten bahsedelim. Gelen airdrop'u Uniswap platformuna arkadaşlar elinde tutmuş olanlar bir sene sonra mı ne yaklaşık olarak cebinde hiç yoktan 12.000 dolar değerinde Uni token kalmıştı. Airdrop'tan ücretsiz gelenlerden bahsediyorum. İşte bu yüzden baştan platformları kullanmak, ne kadarsa küçüklü büyüklü kullanmak önemli hale gelebiliyor. Başta da söylediğim gibi iki tane arkadaşımıza neredeyse 2000 TL vereceğiz. 50'şer USDT vereceğiz. Bunun için yapılması gereken çok basit adımlar. Birincisi, bu aplikasyonu ücretsiz indiriyorsunuz arkadaşlar. İkincisi, bu konuyla alakalı tweet'i, videoyu daha doğrusu pinleyeceğim. Onu beğeniyorsunuz, RT'liyorsunuz. Üç de bu videonun aşağısına herhangi bir yorum yapıyorsunuz. Size kalmış ne yazmak istediğiniz. Bunları yapanlardan iki arkadaşımız seçilecek. Onlara ben ödüllerini göndereceğim. Yalnız süreyi biraz daha fazla tutacağım, daha da fazla kişiye ulaşabilsin diye. Ama merak etmeyin, ödüller mutlaka yollanacak. Her zaman yaptığım gibi. Şimdi hazır aplikasyondan bahsetmişken airdrop'unu vesaire de söylemiştim sizlere. Hani kullandıkça puan kazanabiliyorsunuz buradan. Sonuçta burada bir puan biriktiriyorsunuz. Ona göre Best Token'dan alacaksınız. Ben size bir göstereyim bu ön satışa zamanında nasıl katılmıştım. Siz nasıl yapabilirsiniz istiyorsanız herhangi birine katılmayı. Onu bir görün istiyorum. Bir hatırlayalım beraber. Şimdi hazır bu kadar konuştuk. Bir tane ön satışa zaten girecektim. Şöyle bir göstereyim. Mesela Best Wallet ön satışına girelim. Hazır bunun kendi token'ı var. 7 milyon dolarda zaten şu an yatırım almış. Direkt aplikasyondan yapacağım göstermek için. Normalde sitesine gidip oradan da yapabilirsiniz ama hani aplikasyon nasıl kullanılıyor, airdrop puanı da kazanmış olalım diye gösteriyorum buradan. Hatta bakın şu an 15.000'in üzerinde de kullanıcısı var burada. Buy tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buy Now'a tıklıyorum. Bir tane Best Token, bu cüzdanın token'ı 0.023'müş. Ben buradan 100 dolarlık alacağım. Ne olur ne olmaz diye alacağım. Dursun. Hani daha uzun vadeler için alacağım gibi düşünebilirsiniz. Tamamdır. İstiyorsam stakeleyebilirim. Yani %265 reward alarak, ödül alarak stakeleyebilirim bunu. Şimdilik bunu es geçeceğim. Tokenlar dursun burada. Ön satışı yakında tahminen biter. Ne zaman biteceğini bilmiyorum ama bittikten sonra bu cüzdanımda olacak. Bakalım nerelere ulaşabilecek. Belki işte kullanıcı sayısı vesaire bilmem ne. Güzel yerlere ulaşır. Sonrasında belki bir kısmını çıkartır. Kalanını stake'e koyarım. Bu şekilde olabilir. Şimdilik buy now diyorum. 7.58'lik Ethereum ağında olduğu için bir kesintisi var. Bunlar da aklınızda tutun. Yani biraz daha fazla almanız gerekebilir. Ethereum'da yollamanız gerekebilir buraya. Hem USDT var elimde hem Ethereum var. Sadece Ethereum'la da yapabilirsiniz. Kesintiler içinde yeterince varsa ya da işte farklı bir token'la, USDT gibi bir token'la Ethereum'da kesintiler komisyon için kullanarak yapabiliyorsunuz. Submit diyorum. USDT'yi approve yapacağım. Yani kabul edeceğim. Cüzdanın içerisinde verifikasyonu yapılıyor yani bunun. Tekrar confirm diyorum. Evet, şu an aldık arkadaşlar. İşlemimiz tamamlandı. 100 dolarlık Best Token'dan aldım. Ön satışına bu şekilde girebildim. Yani direkt cüzdan üzerinden yapabildim bunu. Onu göstermek için yapıyordum sizlere. Done tuşuna tıklıyorum. Şu an yine burada Your Balance şeklinde yazıyor zaten. 4237. Şimdi Wall Street Pepe'yi mesela web sitesi üzerinden almıştım. O yüzden burada yazmıyor da oradaki MetaMask'im üzerinden yazıyor. Mesela burada 0 görünüyor. Ama yanlış hatırlamıyorsam 350 dolar mı 400 dolarlık mı ne almıştım ondan da.
Neyse, şimdi bunu geçelim. Burada aplikasyonları vesaire var. Trade kısmına götüreceğim size. Onunla nasıl yapılacağını göstereceğim. Normal cüzdan gibi yani nasıl yapılıyor. Elimde belli bir miktar kaldığı için onu da yapalım o arada. Burada farklı aplikasyonları var. Haber haber okumak isterseniz, Dex Screener'a vesaire girmek isterseniz. Bunları kendiniz doğal olarak keşfedersiniz. En kolay şekliyle göstermeye çalışıyorum ki burayı çünkü kullandıkça airdrop puanınızı da arttırmış oluyorsunuz. Normal sayfadaki görevleri vesaire de yapabilirsiniz. Bunlar da ekstra olacak. Diyorum ya, videonun sonuna doğru vereceğim. O airdrop'a nasıl katılmayı anlattığım ayrı bir video vardı. Onu görebilirsiniz orada da. Neyse. Şimdi mesela buradan kripto almak istiyorsunuz. Herhangi bir kripto olabilir. Şöyle ana sayfasına geleyim, bir daha göstereyim. Token kısmından. Bakın birçok token var. Manage token derseniz diğerlerini de açabiliyorsunuz burada. Farklı ağlarda olduğunu da görebileceksiniz. Hani mesela USDT polygon ağında açabilirsiniz. Ya da USDT BSC ağında açabilirsiniz gibi. Geri dönmüş olalım. Trade kısmına geliyorum. Şimdi Buy Crypto with Bank Card, banka kartıyla almayı düşünebilirim. Bu ayrı bir seçenek. Ama ben bunu yapmayacağım da swap seçeneğine, yani takas seçeneğine tıklayacağım. Exchange Any Tokens kısmına tıkladım. Ana cüzdanda bakın, Ethereum'um var kesintiler için. Bir de Tether'im var. Buradan Tether'i seçtim. Ben onunla bir şeyler alacağım. Diyelim ki bu Tether'in 90 dolarıyla bir şeyler alacağız. Hani nasıl yapılacağını göstermek için. Bunların hepsini Ethereum'a dönüştürsün. Yani bu tokenların hepsini Ethereum'a dönüştürsün. 90 USDT'den bahsediyorum. Bu kadar Ethereum alıyormuşum. Preview Transaction'a basıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bütün şeyleri hani uygunsa sizin için Confirm'a basıp değiştiriyorsunuz. İşlemleri bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Buradan işte cüzdanı kullanmış oluyorsunuz. Bir de üzerine airdrop'a da hak kazanmış oluyorsunuz bu cüzdanı kullandığınız için. Hani bir taşla iki kuş falan vurmuş oluyorsunuz. Evet, yani böyle arkadaşlar, çekiliş adımlarını duymadıysanız sizi biraz daha geriye alayım. Gerçi açıklamalarda da zaten bırakacağım. Oradan öğrenip ne yapmanız gerektiğini yapabilirsiniz. İki arkadaşımıza dediğim gibi neredeyse 2000 TL vermiş olacağız kişi başı. O yüzden böyle etkinliklerde devam edecek. Mutlaka katılmaya çalışın. Onun dışında burada verdiğim bilgiler tabii ki yararlı olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.